Evet, baba oluyorum. Ne gülüyorsunuz? Ne gülüyorsunuz ha?
<laughs> Çok komikti o yüzden.
Baba oluyorum ve buna gülünüyor. Babaya gülünmez.
Kim derdi?
Şebnem hım ya.
Hmm.
Anne oluyor kendisi. Ee, ben de <laughs> bu video böyle bir video. Gerçekten garip. Oyunlarla alakalı bir şeyler konuşacağım. Elbette yerler olacaktır diye tahmin ediyorum ama konuyla alakalı
<laughs> Ağlama.
<laughs> Şebnem, ben nasıl bu ellerle bir baba olacağım?
Ya keşke öyle demeseydin ya.
Bu ellerle.
Babaanne deyince garip oldu.
Niye garip oldu lan?
Ne bileyim, ben hiç öyle düşünmedim.
E ne olacak dedi çocuğa.
<laughs> Çocuğumuz olacak ama ben anne olacağım falan diye düşünmedim yani.
<laughs> Çocuğu fırlatacak bizi.
Hani çocuğumuz olacak o kadar.
Ama teknik olarak anne oluyor ya.
Evet, öyle bir şey oluyor, doğru.
Evet.
Doğru, öyle bir şey olacak.
Ya, o serseri hayatın artık son buluyor. Bu noktada şu videoyu da göstermek istiyorum. Burada doktorumuz aramıştı ve çocuğun cinsiyetini bize söyleyecekti. Ben de hemen çıkardım telefonu ve çektim. Böyle reaksiyon videosu gibi oldu.
Ha, merhaba doktor bey, nasılsınız?
Bunun dışında cinsiyeti için bir beklentiniz var mıydı?
Yok. Hiç beklentimiz yoktu hocam.
Ya şey, hoparlördesiniz bu arada, eşim de yanımda.
Ha, evet.
<laughs> Bir beklentimiz yok ama çevremizdeki herkes bir şeyler söyledi.
<laughs>
Biz de merak ediyoruz.
Ne söyledi çevrenizdekiler?
Çoğunluk erkek dedi. Erkek mi?
Evet, oğlunuz olacak.
Öyle mi? <laughs> Tamam, güzel. <laughs> Hayırlısı olsun.
Abi erkek ne ya?
Ben böyle sus, sus, susamadım ama.
Bak, bak çocuğun hep bunları görecek. <laughs>
Hayır, hayır, çok mutluyum. Çok mutluyum oğlum.
Çocuğun adını Kurt Tatlı Tuğ Kirazoğlu koyacağım. Nasıl? <laughs> Bu arada bunlar şaka oğlum. Bunlar hep şaka. Şimdi bir baba olarak artık oyunlara olan bakış açım değişiyor arkadaşlar. Öyle ama babayım.
Ya şu baba baba deyip durma be. Bir garip geliyor. <laughs> Yani şimdiden deme.
<laughs>
Çocuk doğunca der yani. Sen niye kendine ben babayım diye.
Ama babayım yani.
<laughs>
<laughs> O yüzden de bir baba olarak artık oyunlara karşı bakış açım bambaşka bir noktaya gidecek. Öyle her şeyi oynayamaz. Bilgisayar oyunları mı? Iy, iğrenç. Biz artık oyunlara neyiz? Karşıyız.
Hangi oyunlara karşıyız ama?
Tüm oyunlara karşıyız. Oyun nedir ya? Oyun dediğin pis bir şey. Ben artık sizden değilim arkadaşlar. Artık ben başka bir boyuta geçtim şu anda. Şöyle bir şey var.
Tüm oyunlar değil. <laughs> Tüm oyunlar değil.
<laughs>
<laughs> Şimdi bir dakika, yani bu ekmek teknemiz değil mi bize? <laughs> Nasıl karşı olabilirsin böyle bir şeye?
Çocuklar hangi oyunları oynamamalı? Yani mesela
Bence önce şundan başla. Şimdi yeni doğum yapmış bir sürü insan vardır. Bizim yaşıtımız olanlardan bahsediyorum büyük ihtimalle.
yani yetmiş seksen yaşında bir sürü insan. <laughs>
<laughs> Bence önce şöyle başlamalısın. Çocuklar hangi oyunları izlemeli, hangi oyunları izlememeli? Çünkü sen oynarken büyük ihtimal bizimkisi izliyor olacak böyle yanında. E, dolayısıyla önce izleyip izlememesi arasında bir ayrım.
Aa.
Ondan sonra büyüyünce oynayıp oynamamasına bakarız. Ama önce bir izleme şeyine bakmak lazım.
Mesela çocuk, mesela şunu söyleyeyim. Çocuklar hangi YouTuber'ları izlememeli mesela direkt olabilir. Oyunu geçtim, YouTuber'ı da izlememeli var. Mesela hangi Twitch yayıncısını izlememeli var. Bunlara çalışmam lazım. Mesela kesin Vıtıcın, Ferit Karakaya.
Evet.
Çocuğum hayatta izleyemez onu.
<laughs>
Buradan Ferit'e sesleniyorum. Çocuğum kesinlikle. Ben çocuk zaten belli beşe gelene kadar hiçbir şey izlememeli. Ondan önce oynamalı ya. Hani birkaç bir şey.
Ha.
dört beş yaş oyunları falan da var ya. Ama mesela belli bir seviyeye geldikten sonra da ne izleyeceğine karışamam herhalde de. Ne oynayacağına büyük ihtimalle karışabilirim diye.
Nasıl karışamazsın? Hangi yaş? on sekiz yaş mı o? on sekiz yaşa gelince karışamayız.
<laughs>
Ama on sekiz yaşına kadar her şeyine karışabiliriz yani.
Tamam, şunun bir cevabını bulalım. Çocuk ne oynamamalı? Mesela bir, Manhunt. Vahşi bir oyun değil mi? Bundan uzak durmalı. İki, League of Legends <laughs> yani.
Niye? Ne var ya onda? Herkesin birbirine girdiği bir şey değil miydi o oyun?
Evet.
Ne zaman onu oynasam ailem hep mutsuz oldu. Yani ya çok ses yapıyorum diye.
N- nasıl? Ha.
Aile, ailelerimiz rahatsız oluyordu o yüzden.
Aramızda profesyonel bir çocuk var arkadaşlar.
<laughs>
Ee, gel evladım. Gel seni şöyle bir alalım.
Aynen, gel sen aramıza.
Gel sen şuraya aramıza.
<laughs> Şöyle otur.
Bakalım. Evet.
yirmi dört yıldır çocuğum.
<laughs> Başka mesela banko insanın sinirleneceği oyun ne?
FIFA.
Abi
FIFA mı? Neden?
Fut oynayan oyuncuların çoğu çok sinirlenir. Hatta kol kıranları olur. Konsola zarar verenleri, ekrana zarar verenleri var. Çok bence kumar alışkanlığı kazandırıyor. Oradan yakalayayım bir de.
Doğru söylüyorsun, evet.
E, fut acayip bağımlılık yapan bir şey. Şey yapman gerekiyor.
Sanki online olan hiçbir şey oynamaması gerekiyormuş <laughs> gibi geliyor bana. Bir şey online'sa çocuk oynamasın.
Sen online oynamıyorsun ki zaten.
Evet, oynamıyorum.
E ben de online oynamadım yani.
O yüzden çocuk kesin oynar.
Buna katılmıyorum ben.
Gerçekten mi? Online olmaz bence.
Bence Age of Empires oynayabilir mesela. Ben çocukken Age of Empires falan çok oynuyordum. Online'da oynuyordum. Onların bir zararını görmedim ama FIFA gibi böyle aşırı rekabetçi oyunlar bence zararlı.
Ulan iki muhabbet çevirek diye çağırdık, adam pedagog gibi tavsiye vermeye başladı. Sana ne lan kardeşim? Sana ne? Her şeyi oynatacağız. Gerçi engelleyemezsin ki de. O internet çağında tek tıkla adam her şeye erişebilir.
Ne, ne demek e- engelleyemezsin ya?
Ben engelleyemem Şebnem. <laughs> Ben engelleyemem.
<laughs> Olabilir mi canım öyle bir şey?
Abi bence bunun iki dönemi var. Bir ergenlik öncesi, bir ergenlik sonrası. Ergenliğe girdikten sonra hiçbir şekilde tutamazsınız zaten. Bence öncesi için düşünün.
Evet.
Evet evet doğru.
Yani ergenliğe girdikten sonra istemediğiniz YouTuber'ları da izleyecek, istemediğiniz oyunları da oynayacak.
Ay evet.
Arkadaşlarından sevmedikleriniz de olacak ama arkadaşlık edecek bir şey de diyemeyeceksiniz.
Allah.
Öldüreceğim onu.
Bence temelde yaşayacağınız problem bizim anne babamızla yaşadığımız problem olacak ya. Ne oynadığından ziyade ne kadar oynadığı. Hani ekran başında geçirdiği süreyi kısaltmaya çalışacaksınız muhtemelen. Çünkü gerçekten saldığın zaman sabaha kadar geçiyor. Hepimiz geçiriyoruz.
Dersleri çok kötü çocuğun mesela.
Ya bence öyle bir şey olmaz biliyor musun?
<laughs>
Çünkü Enis bundan çok çekmedin mi sen? Sen de bundan çok çektin. E, oyun oynadığın için ailenin sana söylediklerinden.
Ama doğru.
Ama haklıydılar.
Ha doğru, annene hak verdin mi annene
Evet.
Herhalde kızım bir şeyi o kadar uzun saat yapmak sağlıksız bir şey.
babana? Evet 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 doğru. Uzun saatler oynayamaz.
Yani neyle vakit geçiriyorsun? O kadar uzun ders çalışmak da sağlıksız bir şey bence. Her şeyin çok fazlası sağlıksız.
Tabii. Kararında olmalı.
Bizim o yaşlarda anlamadığımız şeyi siz çocuğa nasıl anlatacaksınız? Başarısız olabilirsiniz o konuda. Çünkü biz de anlamadık.
Nasıl? Döve döve anlatacağım işte. Hani bak evladım nasıl dinlemiyor musun beni? Pat! Bak evladım. <laughs>
<laughs> Bir daha başlıyorum deyip başladı.
Bak bak örneği gösteriyorum bak. Evladım. Mesela bir örnek yapalım.
Dinlemiyorum seni şu an.
Şöyle bir sen
<laughs>
Tamam ben...
dizlerin üzerine çök. Orada bir yerde bunun şaka olduğunu anlamayacak bir grup azınlık için gelsin efendim. Bunlar hep şaka. Şaka, şaka. Şurada çocuk boyun kısaymış gibi düşün.
Tamam.
Yapmayın bunu.
Oyun oynuyorsun mesela.
Zaten yeterince kısa değil miyim şu an?
Şu anda.
Evet tamam, oyun oynuyorsun mesela.
<laughs>
Sen tık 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 oynuyorsun mesela.
Şöyle oynuyorum. Evet tamam.
Ben odaya geldim. Merhaba oğlum. <laughs> Babaya bak böyle bir şey. Bir daha yapıyorum. Ne oynuyorsun oğlum?
League of Legends oynuyorum baba.
Enis, Enis,
Daha düzgün bir oyun seç. Ay tamam, League of Legends'a buradan sevgiler. Çok düzgün bir oyundur. <laughs>
Belki de bak sen şu anda bile anlamıyorsun.
Evet, anlayamıyorum.
Yani çünkü herkesin çok oynadığı bir oyun değil mi o? E o zaman demek ki sen anlamıyorsun bu işten.
Evet, çok önemli. <laughs>
<laughs> Öyle bir şey çıkmıyor mu ortaya?
Ben şok.
Sen gençleri şu anda yakalayamamışsın ki. Demek ki gençler...
Şu an aile kavgasının arasındaki çocuğum değil mi ben?
Aynen. Rahat bırak lan oğlumu <laughs> diye şey yapıyormuşum ben böyle.
Evet, ben ben şok.
Oyna oğlum oyna. <laughs>
<laughs> Evladım merhaba. Ne oynuyorsun güzel çocuğum benim?
FIFA oynuyorum.
FIFA mı oynuyorsun? Aa, hangi takımla oynuyorsun?
Evet. Manchester United.
Ama sekiz saattir oynuyorsun gibisin sen. Gözlerin kan çanağı almış.
K- kariyer yapıyordum.
Artık bırak istersen.
Niye baba sen de yapmıyor muydun?
Aa göt. <laughs>
Geri gitti. Geri çürüdü.
Fuck! Bunu nasıl örtbas edeceğiz? Bana da laf attı şimdi. Devam ediyorum. Oğlum ben yaparken para kazanıyordum. Senin paran nerede? Hiç kazandığın parayı görmüyorum ben senin. Ha? Hani nerede oğlum?
Yani ba- babam yeterince kazanmış belli ki.
Tamam baba YouTube.
Ben de keyfini sürüyorum yani.
<laughs> Baban hiç kazanamamış vallahi.
<laughs>
İt oğlu it.
Zamanında benim üzerimden kazandıklarına say desene. Öyle de oğlum öyle.
<laughs>
<laughs> Öyle de oğlum. Öyle.
Anasına bak, çocuğu kışkırtıyor. <laughs> Evladım biraz da ders çalış istersen.
Baba ben okula başlamadım.
Ha, o kadar küçüksün yani.
Evet, altı yaşındayım ben.
Ne zaman büyüyeceksin lan, yeter artık.
Beş yaşında başlıyorlar ya artık.
<laughs> Oğlum tamam o zaman gel biraz sana kitap okuyalım. Masal saati.
Olur.
Olur mu?
Olur.
Aferin lan sana. Helal lan sana, aferin.
E, çağırdım bir şey yapalım dedin, yaparız ya.
Hadi yapalım tamam.
Ama sen de okuyacaksın tabii. Sen okumazsan sonra.
Elimi sıkıyor ama.
<laughs> Anlaştık.
<laughs> Belediye başkanı gibi elimi sıkıyorum çocuk.
Hayır elini <laughs> zaten.
Nasıl bir çocuk? Oğlum gamepad'i alacaktım elimden.
Ha?
Gamepad'i alıp iki el ben oynayacaktım orada. Ne yapayım ya?
Tokalaşıyorsun değil mi çocuk?
<laughs> Oğlum seni tebrik ederim. Bravo, harika bir çocuksun.
Bu kararından dolayı.
Bu piyesimizden anladığımız kadarıyla ebeveynler çocuklarıyla vakit geçirmek istediklerinde saatlerce oyun başında vakit geçirmiyorlar.
Evet. Senden ne görürse onu yapar sonuçta. Yani sen oturup da saatler boyunca oyun oynarsan çocuk da onu yapacak.
Ama benim işim bu. Benim işim bu.
Ya aç çocuğa bir kanal.
Ben işim bu.
Aynen.
Açtım bile.
<laughs>
Şu an hemen açtım. Hemen arkadaşlar çocuk için geleceğe çocuğa miras olarak bırakacağımız bir kanalımız var. Buradan da pas atalım. Şebnem'le orada içerikler yapacağız düzenli olarak.
Evet.
Haftada bir video ile başlarız ama ikiye çıkarız diye düşünüyoruz.
Evet.
Değişik eğlenceler deneriz bakalım belki yani. Onun da linkini bırakıyorum. Ulan ne güzel.
Aşağıda.
Ne güzel bıraktım ha linkini. Tamam sen de defol git buradan, iyice saçma sapan bir şey oldu. <laughs> Bu arada çok teşekkür ediyoruz. Konuk oyuncumuz. Bu güzel haberi işte öyle muhabbette paylaşalım istedik. Bundan sonraki videolarda normal devam edeceğiz.
Evet.
Çocuğun da daha doğmasına var zaten bir süre. Daha bir haftalık falan doğmuş.
Var bayağı.
<laughs>
<laughs> Daha haberi yeni aldık biliyor musun?
Biz moda girmişiz yani.
<laughs> Aynen bu sabah.
Sonbahar gibi bekliyoruz bakalım. Haydi o zaman.
Tamam. Haydi o zaman da görüşürüz. Bye bye.
Hadi, hadi bakalım.
Bye bye.
Kafalar uçtu bizim, bay bay.
Bye bye.